Babayı da ver. Hadi babayı da ver. Aa. Hadi. Aa. Aa. Aa, bana da versene. Hadi bana da ver. Hadi bana da ver. Ben de yiyeceğim. Ben de yemek istiyorum. Ben de yiyeceğim. Hadi bana da ver. Aa. Bana da ver oğlum. Aa, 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 aa. Ha, kaptım işte bak. Ah. Oh, benimmiş. Bak ben yedim. Ha. Aa. <laughs> Bak bak.
Elinden düşmesin.
Aa. Hadi bana da ver oğlum. Hadi bana da ver. Aa. Aa. <laughs> Hadi bana da ver. Aa. <laughs>
Kötü öğrettin aşkım.
Ha.
<laughs>
Ha, tamam görersin. Ah. Ben sana yapacağım şimdi. Ben sana yapacağım.
Sinirlendi.
<laughs> Al.
Omikron daha bulaşıcı ama daha az öldürücü diye bir avuntumuz vardı ya, maalesef boşa çıkıyor. Amerika'dan da ilk can kaybı alıyoruz Omikron bir ay içinde de ülkede baskın varyant, baskın korona virüsü haline geldi. Yeni bir aşı için de onay verildi bu arada, bunu söyleyelim.
Bitirelim oğlum ha. Ah. Hepsini yedim valla.
Alarm seviyesi hala.
Ne yapacağız biz seninle? O ya.
<laughs> Eline yapıştı.
Ah. Ah. Ah.
Dur elindekini yesin.
Bak yere bak. Aa, ellerimiz canlandı. Al bunu sen. Bitti bak. Bitti. Bitti. Şey var mı arkada? Saklanacak var mı?